Anne o ne la öyle, baksanıza burada bir tane kılıç var, nasıl yapılır yazıyor. Bunu nasıl yapacağız la?
Bilmiyorum ki mama, nasıl yapacağız bunu?
Vallahi ben de bilmiyorum. Ana, bunu bir şekilde yapmamız gerekiyor. O ne öyle? Burada Slenderman, Herobrine ve Jason var. Oğlum ne yapacağız?
Mama kaçalım buradan, kaçalım.
Oğlum nereye kaçacağız? Ana, burada iki tane mağara var ve burada da düşmanlar var. Lan oğlum siz ne ayaksınız, ne işiniz var burada? Dur canım arkadaşım, neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin.
Üzmeyin beni arkadaşlar, ne olur videomuzu beğenin. <laughs>
Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz.
Gelin buraya, sizi öldüreceğiz. Ne işiniz var burada?
Mama bunlar bizi öldürmeyi düşünüyor.
Oğlum onlar bizi öldüremez. Baksana hapiste kilitli kaldılar.
O kılıcı asla yapamayacaksınız. O kılıcı bize verin.
O kılıcı size nasıl verek la, daha ortada fol yok, yumurta yok, daha biz yapamadık o kılıcı. Oğlum bunlar kılıcın peşinde. Bir şey yapmamız gerekiyor.
Mama arkamızdaki mağaralara girelim bence.
Doğru, mağaralara girmemiz gerekiyor.
O kılıcı yapamayacaksınız dedik size. Daha ne zorluyorsunuz? Siz görürsünüz. O kılıcı yapacağız ve sizi bu dünyadan sileceğiz.
Aynen öyle. Siz bu dünyaya ait değilsiniz. Siz cehenneme aitsiniz. Geri döneceksiniz oraya.
Sen daha çok beklersin zombi. İşiniz bitecek.
He he, göreceğiz şimdi. Oğlum bak burada kılıç sandığı var. Ana, acaba burada ne var ki? Ana, taş kılıç. Oğlum bu buradaki kılıca hiç benzemiyor. Anlaşılan o ki bak burada çubuk var. Çubuk buraya yerleşmiş. Burada da portal var. Ha, anladım galiba. İki tane portal bulmamız gerekiyor.
İki tane portalı nasıl bulacağız mama?
Ben de bilmiyorum ki. Galiba bu mağaralardan portalı bulacağız ve oraya koyunca da portal kılıcını yapmış olacağız. İyi bakalım, güzel. Aha da burada bir tane sandığımız var. Bakalım sandıkta ne çıkacak? Ana, vagon çıktı. Oğlum bu vagonlarla galiba aşağı ineceğiz. Dikkatli olak, tamam mı?
Tamam mama tamam, dikkatli olacağız, söz.
Çocuklar, ne yapacağız? Bunlar gitmek üzere. Galiba kılıcı yapacaklar.
Onlar bir şey yapamayacak Jason. Merak etme.
Şimdi ben buraya vagonumu koyacağım oğlum. Dur sakın ittireyim deme. Ben vagona atlıyorum. Sen de ardımdan gel, tamam mı?
Tamam mama, hızlı ol.
Hadi bakalım, gidiyorum ben. Ana gidiyorum vallahi, tutun beni.
Mama tutun beni.
Allah bu ne böyle bir indirmen var. Ana indirmenler. Sizin burada ne işiniz var?
Mama değişik sesler geliyor.
Oğlum sakin ol. Bu indirmenlerden kurtulmamız gerekiyor. Oğlum sizin burada ne işiniz var? Ne ayaksınız siz?
Biz portal kılıcı savunucularıyız. Sizler portal kılıcı için gelmiş olmalısınız.
He, onun için geldik ve siz onu bize.
Size onu asla vermeyiz. O Enderman'e ait. Duydunuz mu?
Demek Enderman'e ait ha? Demek vermiyorsunuz. Emin misiniz vermemekte?
Eminiz. O kılıçlardan öyle. Endermenler saldırın şunlara. Mama saldırı Endermenler bizi saldıracaklar.
Bu olamaz. Geberin Endermenler.
Hayır. İşiniz bitecek. Portal kılıcı savunucularını öldüremezsiniz. Mama saldır şunları, çok az kaldı.
Hadi oğlum son iki tane. Ana az daha ölüyordum valla. Tamam, tüm indirmenleri öldürmeyi başardık. Gel oğlum gel. Şimdi burada doğru kapıyı seç diyor. Bir mi iki mi?
Arkadaşlar yoruma yazın. Hangi kapıyı seçelim? Birinci kapıyı seçmemizi istiyorsanız bir yazın. İkinci kapıyı seçmemizi istiyorsanız iki yazın.
Aynen öyle arkadaşlar, yoruma yazın. Bir diyorsanız bir yazın. İki diyorsanız da iki yazın yoruma. O zaman biz ilk öncelikle 2 numaralı kapıya girek. Ana bu ne böyle? Labirent.
Mama bu işi değişik bir labirent, ne yapacağız?
Bilmiyorum ki oğlum. Ana değişik şeyler olacak gibi. Dikkat olun Allah. Oğlum aşağıda lav var.
Yavaş ol baba, yavaş.
Tamam oğlum yavaşım zaten. Ana silah sende. Abi oğlum çıkan silahları görüyor musun? Al silahını al.
Alıyorum mama, çekiyor oradan.
Çekildim oğlum, tamamdır, al silahlarını. Ana zırhımı da giydim güzel. Oğlum gel, takip et beni şimdi. Buradan çıkmamız gerekiyor. Şimdi de 1 numaralı kapıya gideceğiz. Ana 1 numarada ne var ki la? Abo korkuyor mu oğlum?
Korkmak ne kıymem ama korkmuyorum ben.
Aferin sana, korkmamana sevindim. Ana burada bir parkur var. Oğlum yavaş gel, Allah düşüyordum az
Mama bu zırhlar bizi çok zıplatıyor.
Doğru. Aşağımızda lav var. Ana buranın kapısı açık.
Mama kurtar beni, yanıyorum.
Oğlum tut elimden tut.
Tuttum. Yanıyorum mama, söndür beni.
Oğlum seni nasıl söndüreyim? Hüf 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 hüf. Allah küçük zombi yanıyor valla.
Heh, söndüm mama, söndüm.
Güzel. Ana buradaki kapıdan ilerlememiz gerekiyor. Zıpla bakalım. Ben de zıpladım. Ana o ne öyle? Oğlum ilerlesene.
Mama bu işi tuzaklı. İlerleme, baksana bizi getiriyorlar oraya.
Siz demek buraya kılıç için geldiniz. O kılıcı almanıza izin vermeyiz.
Demek izin vermezseniz ha uşaklar. Oğlum silahını saldır şunlara.
Mama ben silahımı almayı unuttum, almışım.
Oğlum dediğimizi seninle. Ana bu indirmenler bizim beynimizi yakıyor. Kibirinden indirmenler.
Hayır patron, kılıç için gelmişler. Haklısınız çocuklar. Bunlar kılıç için gelmiş. Kılıcı size asla vermeyeceğiz.
Saldırsana mama, saldır.
Saldırıyorum oğlum ana. Ölmüyor la bu. Ne la bu böyle? Gebersene oğlum.
Beni aa.
Mama içinden portal bloğu düştü.
Evet, portal bloğu burada. Oğlum onu bana ver. Ana görüyorsunuz değil mi la? Portal bloğu elimde. İlk bloğumuzu bulmayı başardık. Gel oğlum gel. Bu portaldan geçeceğiz. İlk sen geç.
Geçiyorum mama ben.
Geç bakalım oğlum. Hadi bakalım.
Ameley.
Ana küçük zombi gitti, ben de geliyorum. Hobale. Ha! Oğlum görüyor musun? Işınlandık buraya.
Mama ışınlandık buraya, baksana elinde portal bloğu var.
Evet, portal bloğunu bulmayı başardık. Şimdi de portal bloğunu buraya koyuyorum. Ana görüyorsunuz, çalıştı.
Siz o portal bloğunu nasıl almayı başardınız?
Biz alırız dediysek alırız oğlum, almayı başarırız işte öyle.
Aynen öyle, siz bize inanmamıştınız ama aldık. İşiniz bitecek birazdan, göreceğiniz.
Görürsünüz siz.
He he görürüz. Oğlum giy şimdi. Hemen şu eşyalarımızı şuraya şöyle atalım. Artık bu eşyaları kullanmaya gerek yok. Sonuçta yeni bir mağaraya gireceğiz. Ana burada kılıç sandığı var.
Kılıç sandığını açmamız gerekiyor baba.
Doğru, açmamız gerekiyor. Açalım bakalım. Ana buradan demir kılıcı çıktı.
Diğerinden daha güçlü en azından. Gel oğlum gel. Ana burada zombiler, iskeletler ve örümcekler var. Ne yapıyorsunuz arkadaş?
Siz ne yapıyorsunuz gençler? Biz burada portal bloğunu savunuyoruz.
Portal bloğunu mu savunuyorsunuz? Nasıl savunuyorsunuz?
Basma savunuyoruz işte kanka, valla kimse alamaz yani.
Demek kimse alamaz ha. Ama biz alırız değil mi? Siz bize verirsiniz. Sonuçta aynı kanı paylaşıyoruz.
He, bir düşüneyim. Size de vermeyiz kanka, kusura bakmayın. Saldırın şunlara.
Mama saldır şunlara, saldır.
Oğlum saldırıyorum. Ana bunlar çok kalabalık.
Siz bittiniz, gebereceksiniz.
Demek gebereceğiz ha. Alın size. Bunun da işini bitirdim. Ana bu ne böyle? Burası ikiye ayrılıyor. Soldan mı gitsek? Sağdan mı?
Sağdan gidelim mama, sağdan.
Tamamdır, sağdan gidelim o zaman. Ana burada gene düşmanlar var.
Siz biteceksiniz. Ölüyoruz.
Aa, kanka öldürmeyin lan bizi, ağlıyoruz la.
Saldır mama şunlara, çok az kaldı.
Allah bu ne böyle la? Ana oğlum orada bir tane sandık var. Sandığa yetişmemiz gerekiyor.
Mama ben seni korurum, sen sandığa koş.
Tamam bu örümceği öldürmüşüm güzel. Oğlum beni koru. Hemen şuraya siyah sandığımı aldım. Ana zombiler, iskeletler geberin şimdi.
Ölüyoruz, bu olamaz.
Aa!
Mama kurtardın beni.
Kurtarırım oğlum öyle. Tamamdır. Ana şurada bir tane örümcek saklanmış. Tamam. Buradakilerin işi bitti. Oğlum zırhını al. Abo. Lazer siyah çıktı görüyorsunuz. Hemen şu zırhımı kuşandım. Oğlum giy giy. Burada bence bir şey kalmadı. Şimdi de soldaki mağaraya gireceğiz, tamam mı?
Tamam mama, hadi gidelim oraya.
Tamamdır, geldik zaten. Alın la size, alın size, alın.
Bu olamaz. Saldırsanız oğlum canavarlar.
Saldıramıyoruz. Bu olamaz.
Sadi baba çok az kaldı.
Doğru. Ana şurada bir tane örümcek saklanmış. Onun da işi bitti güzel. Bu neyle böyle her yerde sarmaşık var. Geberin la, tamam. O ne öyle? Oğlum iskeletin elinde portablo var, gördün mü?
Gördüm mama, o portal bloğunu almamız gerekiyor.
Doğru, almamız gerekiyor. Dur oğlum dur. Anlaşma yapmamız gerek. La oğlum canavarlar, o portablonu bize verin.
Size asla vermeyiz. O portablo bize ait. O kılıcı yapamayacaksınız.
Demek öyle ha, yapamayacağız. Oğlum saldır şunlara.
Sadi mama bize portal bloğunu vermiyor.
Ha, vermeyeceğiz dedik ya oğlum size la.
Demek öyle ha, vermezsiniz. Saldır oğlum şunlara.
Sıkıştım buraya. Vermeyeceğim size o bloğu.
Mama portal bloğu düştü.
Aldım. Tamam. Evet. Galiba hepsinin işi bitti görüyorsunuz. Portal bloğunu almayı başardık. Oğlum gel. Kılıcı yapmamız gerekiyor. Hadi oğlum gel peşimden. Şimdi artık portal kılıcını craft edebiliriz. Lan oğlum canavarlar. İşiniz bitti görüyorsunuz. Elimizde portal bloğu var.
İşiniz bitti canavarlar.
Oh, ne yapacağız?
Onlarla savaşacağız Herobrine, korkma.
Bence korksanız iyi olur. Burayı portal bloğuna koyuyorum. Evet. Her şey başarılı. Aman yarabbi ne oluyor? Değişik şeyler oluyor.
Mama portal kılıcı oluştu.
Allah vallahi portal kılıcı oluşmuş görüyorsunuz. Aha, portal kılıcı. Oğlum işiniz bitti la görüyorsunuz mu? Yaptı kılıcı işte.
Bu olamaz. Nasıl başardınız?
Biz size ne dedik? Yaparız dediysek yaparız dedik. Oğlum şimdi kapıyı açıyorum, saldır şunlara.
Hayır, bu olamaz. Portal kılıcın zehri üzerimizde.
Aa, gebereceksiniz.
İşiniz bitti. O kılıcı alacağız sizden.
Mama Slenderman'i de ödemeyi başardık.
Evet oğlum, onlar ait olduğu yere yani cehenneme geri gittiler. Arkadaşlar görüyorsunuz, portal kılıcı yapmayı başardık ve acayip güçlüymüş. Sizler de yoruma hangi kılıçları yapmamızı istiyorsanız yoruma belirtin. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.